iki bin yirmi beş metre yükseklikteyiz. yetmiş üç kilometreyi geride bıraktık. Küçük küçük devam ediyoruz. altı buçuk kilometre falan kaldı. iki bin metreden sonra hayat daha çok zevkli. Evet, yokuşun bitmesine dört kilometre kaldı. Burada bir sürü kayak için kapılar var. Hisarcık, Tekir, Hacıllı. Hadi devam. Durduğun an üşüyorsun. Acayip esiyor. doksan kilometremiz kaldı geriye. iki bin yüz otuz üç metredeyiz. Güzel, devam. Bravo Tubi. Bayağı yakınız şu anda Erciyes Dağı'na. Ka- Kornana kurban olayım abi. Şu anda Erciyes Dağı'na çok yakınız. Bir daha da bu kadar yakın olamayacağız. Yürüyerek çıkmamız gerekiyor. Bak kayak pistlerini görüyor musun? Karlar falan hiç yok ama bazı noktalarda kar var.
Var, gözüküyor şu an.
Gözüküyor canım, aynen. Ve Erciyes. Size devamlı yokuş çıkın diyorum ama biz de çıkıyoruz. Sizi yalnız bırakmıyorum. Evet, bazı yerlerde kar var ama bütün pistler falan boş. Şansımıza hava güzel. Yani burada yemek yemeden devam edersek karanlığa kalmayız.
Tamam o zaman devam edelim.
Öyle söyleyeyim sana. Ya şöyle, yemek yemeyelim ama istersen bir şeyler alabiliriz. İleride var mıdır ki?
Ne bileyim.
Yani şimdi ne biliyor musun? Terledik. Tamam mı? İniş var. İnelim yani. Durduk mu sıkıntı yaşarız yani. Yani üşürsün yani. Özellikle sen çok üşürsün. Tamam, burada var. Dururuz hemen burada. Üstümüzü, kollukları giyeriz. Tamam mı? Tehlikeli yollar yok yani. Bir sıkıntı yok. Evet, burada bir şeyler, küçük bir şeyler atıştırabiliriz. Giyineceğiz. Ondan sonra iniş var. Uzun bir inişimiz var. Çok karanlığa da kalmak istemiyoruz. elli kilometre sonra yokuş var.
Yokuş var.
Kaç kilometre var? Ama bunun kadar değil yani. Bunu altı yedi kilometre sert.
altı yedi kilometre var.
Bunun kadar sert mi yine?
Var, sert. Çıkış sert.
O zaman çıkıt sert. <laughs> O zaman eşim perişan olacak yine. Yapacak bir şey yok.
Çünkü öbür taraftan yolu uzatırsın bayağı.
Yok, uzatmaya gerek yok. Kısadan geçelim. Bir son yokuşumuz olsun. Sorun yok abi. Ama onun bunun kadar yükseğe çıkmıyoruz orada.
Yok, bu kadar yüksek yok.
Aynen, yüksekler üşütüyor abi yani.
Evet.
Allah'tan bugün hava biraz iyi de şansımıza.
Bugün hava sen şansa iyi.
Şansa yoksa burada donarız.
İki saat önce gelmiş olsam böyle titriyordum burada.
Titrerdin değil mi abi?
İki saat önce abi. Fazla değil.
Doğru söylüyorsun abi. Burası işte iki bin yüz elli metre abi. <laughs> Az değil yani.
İki saat önce yani dışarıda oturma şansınız olmaz.
Yoktu değil mi? Tam tam zamanda geldik o zaman.
Tam zamanı abi.
Hadi ya.
Aynen, biz o zaman şimdi hemen yemek yiyip devam edelim.
Yani bak bu saate kadar.
Afiyet olsun Tubi. Abi dedi ki yedi kilometrelik bir yokuşunuz daha var dedi. Sert dedi. elli kilometre sonra dedi ama.
Evet, onu görüyor, gördüm ben.
Sorun yok. Zaten ondan sonra sürüşün sonları. Hadi bakalım yemek yiyelim, hemen inelim. Mutlu musun Tubi? Şu anda ekmekle aşk yaşıyorsun değil mi? <laughs>
Bir ara böyleyim. Bayılacak gibiydim.
Aa.
Ana yola girdik. Rotamıza girdik ya. Ne kadar kaldığını öğrendim. Enerjim yerine geldi. Onu görmek çok motive ediyor yani.
Tabii canım. Bilinmezliğe doğru gitmek var, bir de bilmek var.
Evet.
Hacım senin enerjin gitmedi. Sen orada mental olarak bittin.
Aynen.
Sonra kendine geldin. İki poğaça iki muzla geldik buraya kadar. iki bin yüz elli metrede inmek de sıkıntı. <laughs> Donacağız.
Aynen donacağız.
Tubi'ye dağları çıkartıyorum ama görüyorsunuz besliyoruz da aynı zamanda. Sonra falan filan olmasın Tubi Hanım. <laughs> Kolay gelsin abi. Elinize sağlık.
Abi yolun açık olsun.
Eyvallah, sağ ol. Vallahi on numaraydı abi. Çok güzeldi. <laughs> Bu dokunuş gerekliydi. <laughs> Şimdi ben güneşe çıkayım, öyle karar vereceğim. Şu anda burası fena soğudu. <clears throat> Üşüdük bayağı. Hemen devam edeceğiz. Sucuk ekmek çok güzeldi. Bayağı keyifliydi yani yemek. Tatlımızı da yedik. Tamamdır artık. Bununla Ürgüp'e kadar devam edeceğiz. Isınmam lazım. Yokuş lazım. Yokuş. Donduk. on bir derece şu anda burada hava. Terliydik. Durduk, yemek yedik. E yani vücut sarsıldı şu anda. Acilen ısınmak gerekiyor. Burası şu anda bayağı bir soğuk. Yani vücut direncimiz biraz sarsıldı. Uzun süre bir inişimiz olacak. O iniş için hazırlanıyoruz şu anda. Evet, biraz kendimizi toparlayalım bakalım. Hem üşüyorum hem de <laughs> izlemek istiyorum. Bayağı güzel ya. Vay be. Şimdi tatlı tatlı inişe geçtik. Karşıda doğa silüetleri harika. Gerçekten çok dolu dolu bir gün geçiyor. Muhteşem oldu. Boşuna demiyorum, dağlara sürün mutlu olacaksınız. Şu görüntüye bakar mısınız? Metropolde nerede bulacaksınız bu görüntüyü?
Oo, görüntüye bak be. Sağa doğru dönüş yapacağız şimdi. Yavaş yavaş Nevşehir. Bir dakika. Daha ileriden gel. Yanlış yerden döndük. Biraz daha ileriden döneceğiz. Zıpla! Gereksiz yere develerin içerisine girdik. Olsun. Şehir görmüş olduk. Ne diyelim. Normalde bir önceki girdiğimiz yer doğruymuş ama ben rota yapınca ona uymaya çalışıyorum. Bir sorun yaşamamak adına. Şimdi rotadayız. Devam. Merhaba. altmış sekiz kilometremiz kaldı. Yani üç saatte alırız. üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk, altı buçuk, yedi gibi. Yani hava kararmadan gelmiş oluruz diye düşünüyorum. Develi'den çıktık. Devam ediyoruz. Ve şu anda tam bin metre indik aşağıya. Önümüzde çok fazla yokuş kalmadı. Hava kararmadan Ürgüp'e geçmeyi düşünüyoruz. altmış dört kilometremiz kaldı. Artık biraz kilometre alalım bakalım. Soysallı. Oh. Burada küçük küçük bir yokuş var. Uzun süredir düz iniyoruz. Uzun süredir iniyoruz. Düz gibi bir şey. Keyifsiz abi.
İleride bayağı sağlam bir yokuşumuz daha var. Yine altı kilometrelik falan. Tam net bilmiyorum ama uzun. Bayağı uzun ve kırmızı, koyu kırmızı kategori. Zor bir rota. Rüzgar biraz bizden yana değil. Soysallı bitti. Evet. Rüzgara karşı mücadele devam. Buralar hep açık. Buralarda rüzgarda bisiklet sürmek sağlam antrenman yaptırır. Öyle böyle değil. Yine offroad'a bağladık. Umarım hep böyle sürmez. Şu anda rüzgar karşıdan esiyor tam. Yol da çok bozuk. O yüzden on yedi, on sekiz, on dokuz kilometre hızla gidiyoruz. Şartlar şu anda bayağı zor. Ve uzun sürede böyle gideceğiz gibi duruyor. Sağımız solumuz açık olduğu için hiçbir şekilde rüzgarı kesen bir şey olmayacak. Bazen de böyle sürmek gerekir. Rüzgarın sesinden de anlıyorsunuz zaten karşıdan nasıl estiğini. Herhalde birazdan fırtınaya dönecek. Ağzımız yüzümüz kum oldu var ya. Çok kötü. Çok sağlam esiyor. Vallahi gidilmiyor yani. O neydi öyle ya? Sağdan soldan bomboş.
O ne?
Perişan etti.
Battı her yer. Şu an toz içinde.
Toz içindeyiz.
Ağzımın içi bile toz.
Ah.
Su alalım.
Bir, bir an şeyde sandım, çölde falan sandım kendimi. Oh, İnşallah öyle gelmez bir daha.
Gittik galiba ya.
Biz bitti, bitti demeden bitmez tabii. Şimdi ben bir su alayım. Ondan sonra devam edelim. O nasıl, temiz mi abi? Bur- burası çok kötü yol.
Oraya gideceksiniz, sadece beş yüz metre bir aynı yoldan kaldı.
Sonra temiz.
Sonra temiz.
E şükür abi, güzel o zaman. Tamam.
Ne tarafa gidiyorsunuz?
Ürgüp.
Ürgüp.
Bir tane sert yokuşumuz var. Sonra aşağı iniyoruz Ürgüp.
Öbür yola gidin diyeceğim de orada dolandırır. Biliyorsun değil mi orayı? Yeni yol var. Ürgüp yeni yol.
Ee, ne o yokuşu çıkmıyor musun oraya gidersen?
Yokuşu çıkmıyorsun.
Hazır mısın fırtınaya? Hadi gel. Görüşürüz abi, kolay gelsin. Sevgilerle. Bu ne be? Ne rüzgar yiyoruz var ya. Biz yardım mı edelim?
Şartlar zor. Tubi sen şimdi onu bırak da. Sen ne güzel işine, şehir bisikletine gidip gelen bir cool bir kadındın. Nereden de <laughs> tanıştın benimle, şu hallere bak. Ne kum yemedin kaldı ne bir şey. Açıklıkta zaten ben araştırdım buraya gelmeden önce. İşte fırtına falan, yani kum fırtınaları falan oluyor. Aşkım tabii ki de yani şimdi sağımız solumuz tamamen boş olduğu için bütün rüzgarı yiyoruz. Ağzım burnum kum içinde.
Dişlerimi birbirine değdirince gıcır gıcır ediyor.
Cıgır gıcır mı ediyor?
Gıcır gıcır.
<laughs> Evet. Sessiz sakin yollar. Rüzgardan başka bir şey yok. İşte ultra böyle bir şey. Her şeyle mücadele ediyorsunuz. Doğa önünüze ne getirirse eyvallah demek zorundasınız. Tabii ki sağlıksız hale gelmemeli. İleride sağlam bir yokuşumuz var. Zaten o dağları açtık mı aşağısı Ürgüp. Ağzımızı yüzümüzü kapattık artık. Bayağı rüzgar sağlam esiyor. Üşütüyor yani. Zamanla üşütüyor. Özellikle burun falan kulaklar gitti. Yani yokuş çıkarken mutlu olacağız çünkü rüzgar azalacaktır muhtemelen dağların arasında falan. Yani neye sevineceğimizi şaşırdık. otuz kilometremiz kaldı. Bir buçuk kilometre sonra yokuş başlıyor. Son yokuşumuz ve bayağı sert bir yokuş olacak. Ondan sonra Ürgüp'e iniş. Ya şu rüzgardan bir kurtulsak birazcık ya. Kulaklarım mahvoldu. Evet, on kilometrelik yokuş başlar. Dolu dolu bir gün. Yorucu bir gün. Hırpaladı valla rüzgar. Çıkmaya çalışıyoruz. Karşıdan rüzgar esiyor bayağı bir. Çok uzun süredir rüzgarla boğuşuyoruz. Her yerde açık olduğu için mahvetti rüzgar. Tubi bayağı yoruldu. Hava kararmadan şu dağı açsak çok güzel olacak.
Ne yazık ki lastik patladı. Yani anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum ya. Bu kaç ya? Şurada kuytuya geçip lastiği yapacağım. Tabii tabii ben de oraya yürüyorum zaten. Kuytuya geçelim. Bayağı esiyor. Sağlam esiyor. Nereden estiğini anlamadım ki.
Anladım.
Yandan esiyor değil mi? Yandan es es mahvetti. Yedinci iç lastiğimi yapıyorum üç günde.
Kırıyorsun.
Gideceğiz Tubi. Genel olarak çoğu iniş aşkım. Yani böyle kırmızı, böyle yeşil. Gidiyor böyle yeşil.
Yedinin değil mi?
Aşkım iniş çok uzun yani.
Biliyorum.
Hadi gidelim Tubi'cim. Ya yine lastiğimizi yaptık. Bir kuytu bulduk Allah'tan. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şans yani.
Git.
Geberirdik.
Yanarak ölürdüm herhalde.
Geberirdik yani. Başka hiçbir açıklaması yok. Hadi. Evet, patlak lastiği yaptık. Yine sürüşümüze devam ediyoruz. Saat bilmem kaç olmuş, karanlıkta bize hala dağ taş çıkıyor. Altın üstüne getirdik yemin ediyorum bugün var ya yollarını.
Aynen.
Bugün olması gerekiyordu. Evet, iki gün şehir gezisi yaptık. Okey, cepte güzel. Ee, her gün her defasında bam gün gitmenin de anlamı yok. Bugün de böyle bir şey yaptık. Tamam işte. Yarın rest day. Yarın daha sakin. beşte zaten aracımız kalkacak. Daha yokuş var bayağı. İki buçuk kilometre kaldı yokuşun bitmesine. Yedi buçuk kilometrede yokuş çıkıyoruz. Rüzgar. Yokuşta sorun yok da rüzgar mahvetti. Tubi bayağı bir yoruldu kız artık. Sonları oynuyor. Evet. Son iki buçuk kilometremiz. Tubi'nin maşallah var. Her türlü gidiyor. Yorulduk ama devam. Çok az kaldı. Son üç yüz otuz altı metremiz. Artık Tubi bayağı bir yoruldu. Buranın rüzgarı fena. Yandan yandan gebertti. Kafadan yandan.
Son bir buçuk kilometremiz kaldı. Artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son yüz yirmi metre. Geldik bebeğim, aferin. Son altı yüz doksan metre şu anda. yüz seksen metre kaldı yokuşun bitmesine. on kilometredir karanlıkta yokuş çıkıyoruz. Bir de üstüne lastik patladı. Son yüz yirmi dört metremiz. Sonra Ürgüp'e doğru uzun bir iniş var. Bunu görebilmek gerçekten çok önemli. İnsan gerçekten mental olarak kendini ona göre hazırlıyor. Bitti aşkım. Evet. Evet, Topuz Dağı'ymış. Çıktığımız yer aşkım Topuz Dağı. bin beş yüz otuz beş metre. beş yüz metre aşağı ineceğiz. Evet, inişimiz başladı. Vallahi zor bir sürüştü. Çok zor bir gündü. Çünkü sert uzun yokuşlar vardı. Erciyes Dağı'na tırmandık. İniş de hem güzel hem de zordu çünkü üşüyorsunuz. Yukarısı falan bayağı soğuktu. Sonra boş bir araziye geldik. Kum fırtınaları bilmem neler. Sağdan soldan bir rüzgar bayağı zorladı. Yani Tubi bayağı zorlandı ama yılmadı. Artık sonlara doğru artık kusacağım falan dedi. Yani kız bayağı zorlandı. Haklı da. Çünkü bu sürüşler çok zor oluyor. Mental olarak falan buna hazır olmanız gerekiyor. Zor yani. Bunların hepsi bir kademe. Ve hiçbir sürüş bir öncekinden kolay olmuyor. Çünkü mevsim şartları işleri zor hale getirebiliyor. O sebeple her sürüş bir macera. Şu anda hava sıcaklığı kaçmış? sekiz derece. Şu anda vücutlar tabii sıcak. Kısa taytlarla sürüyoruz. Tabii durmamak lazım. Vücut şu anda kendini koruyor.
Biraz önce çok kötüydüm.
Farkındayım. İşte sana moral vermeye çalıştım devamlı.
Ağlayacaktım ya.
Zor aşkım, zor. Rüzgar, bak burada rüzgar esmiyor, gördün mü? Binalardan hemen nasıl kuytuya geçtik. İşte her yüz yetmiş, her yüz yetmiş ile aynı olmuyor. Ya bu yüz yetmiş mesela dört yüz kilometrelik rüzgarsız bir sürüşü geçer ya da daha fazlasını, anladın mı? Böyle, böyle şeylere işte kıyaslamak gerekiyor, bilmek gerekiyor. Yani her sürüş aynı olamaz. Ürgüp on dokuz. Sizleri sadece dağlara göndermiyoruz. Biz de perişan oluyoruz. Hep beraber. Evet, Başdere'den geçtik. İnişe devam ediyoruz.
Karanlık yollarda sürmenin de psikolojisi tabii ki farklı oluyor. Yani yorgunluk falan da birikmiş olabilir vücudunuzda. Buna bağlı olarak böyle dalgınlıklar olabilir. Bunlar tabii riskli şeyler. Yavaş yavaş açmaya çalışıyorum orayı. Evet. sekiz derece hava, dokuz derece hava. otuzda iniyorsun, daha çok üşüyorsun yani.
Dondum dondum. Üst bölgem iyi de. Sadece sırtım.
Bayağıdır iniyoruz ya. He, benim de her yerim dondu. Ben bir de şey giymedim.
Niye giymedin diye onu?
Yani idare ediyorum şu anda. Sorun yok.
Ya diz sıkıntı.
Aşkım iyi bir şey değil tabii dizlerin üşümesi.
İlerisi için sıkıntı.
Giyeyim ben de.
Tabii ki de. Oh.
Ya artistlikten değil de idare ediyordum ya.
Hayır, idare ben de ederim.
Ama işte evet soğuk. Yani soğuk yiyor.
Soğuk yememek lazım bize.
Dizler soğuk yiyor bayağı, evet.
Kireçlenme olur valla, açamayız dizimizi.
Hadi bakalım takalım bacaklıkları. Bambaşka bir tur.
Yemin ederim ya. Bak Mustafa Kemal Paşa'ya gittik karanlıkta ama hava mis gibi sıcacık.
Aşkım de diyorum işte, anlatıyorum ya. Her hava şartı aynı değil işte.
Geçen
Çok dayanıklısın şu anda. Eskiden sen geberiyordun yani. Ne aldıysak hepsi çıktı gördüğün gibi. O boyunluğu almasak tur, ikimiz de turu bırakırız biliyor musun? Hadi bakalım. Bacaklıkları taktık. Şimdi devam edelim. Tubi al. Seni bu kadar çok seviyor muyum? Ha- hayır sevmiyorum.
Evet.
<laughs> Vay arkadaş her şeyimizi giydi ya.
İçlik, forma.
Jilet, rüzgarlık, bir tane daha rüzgarlık.
Hayır, evet. <laughs> Evet.
Pardon, yağmurluklar.
İki yağmurluk.
Hadi bakalım. Güzel.
Jiletini vermek istersen.
<laughs> Jiletimi de vereyim. İstersen üstümü komple çıkarıp sana vereyim. Ben muhtemelen birinci kilometrede donarım zaten. Şu anda titriyorum. yüz altmışta üç bin iyidir yani bu şartlarda. Biz ne yaşadık ya bugün? Karacaören. Tek tek köylerden aşağı iniyoruz. Ürgüp aşkım. Aynen. Evet sonunda. Vay be. Bu sabah başladığımız yere geldik. Neresi biliyor musun? Burası sabah yokuş çıktık ya buradan yukarıya.
Evet.
Orası.
Evet.
İstersen yine bir loop yapabiliriz. <laughs>
Yapamayız.
Zaten parmaklarımı hissetmiyorum ben.
Evet, sabah buradan yukarıya çıkıyorduk. Şimdi aşağı iniyoruz. Bu yol bayağı güzel. O kadar çok çıkmışız ki devamlı iniyoruz. Bas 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 bas, bırakma.
Yok, bitti ama.
Tamam, burada bırakıyoruz. Devam şurada. Saat sekiz. Evet Tubi, çak. Sürüşümüz bitti bro.
<laughs> Aynen buracığım.
<laughs> Sürüşümüz bitti. Evet, Ürgüp'e sağ salim geldik. Her şey yoluna gitti. Bugün bayağı zor bir sürüş yaptık. Mental olarak bayağı bir Tubi zorlandı ama üstesinden geldi. Yani e, bazen az kilometrede çok şey yaşıyorsunuz. Bugün o günlerden bir tanesiydi. Neyse, her şey yolunda gitti. E, bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi ihmal etmeyin. Yorum da yapabilirsiniz. Bize destek olmuş olursunuz. E, kanalın büyümesi açısından bu bizim için çok önemli. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.